Merhaba herkese. Alman arkadaşlarımız yanımda. Oliver. What was your name? Andy. <laughs> Şaka şaka. <laughs> Beraber gezeceğiz. Costa Rica'dayız. Ama öncesinde turumuza başlamadan önce şurada hosteller var. Saatliği 6-7 dolar. Artık ne içinse 2 saat tutabiliyorsunuz, 1 saat tutabiliyorsunuz ya da bir gece tutabiliyorsunuz. Niye böyle bilmiyorum artık ne işse. Anladınız mı? Böyle geliyorsunuz. Birkaç saatliğine işinizi görüyorsunuz 6-7 dolarlık hosteller var Costa Rica'da. Ama neyse, konumuz bu değil ama göstermek istedim. Şimdi çıkıyoruz. Tehlikeli bölgelerde gezeceğiz, yemek yiyeceğiz. Bizim elemanlarla turlayacağız. Costa Rica'dayız. Hadi hep beraber gezelim dostlar. Let's go! Bu bir şaka değil. Costa Rica'da 7-8 deyince her şey kapanıyor. Hiçbir şey açık değil. Bak şu an saat kaç? Görüyorsunuz 5.55, 6 bile değil. Otobüs terminalleri her şey kapanıyor. Yani koronavirüsten dolayı değil. Genel anlamda 8-9'da bütün restoranlar, bakkallar, manavlar her şey kapanıyor arkadaşlar. Tek açık olan yer bazen barlar 12 gibi, 1 gibi. Şu anda 12. Şu anda sınır 12. Ama normalde 8-9'da bütün bakkallar, manavlar, her taraf kapanır. Böyle bir kuralları var. Covid'den dolayı değil dediğim gibi. Bakın size etrafı göstereceğim. Görüyor musunuz? Hep kapalı bak. Çoğu yer kapalı, görüyor musunuz? Burası otobüs terminali. Daha saat akşam 6. Her taraf kapalı bak, kapanıyor. Karşısı kapanıyor, görüyor musunuz? Kapatıyorlar dostlar. Yani 7-8'de her taraf kapanıyor Costa Rica'da. Biz de otobüs bileti alıp başka yere gideceğiz. Bakalım nereye gideceğiz? Şimdilik bu kadar. Ben sizi zaten sürekli aydınlatacağım dostlarım. Sokakta yatanlar var. Costa Rica'da inanılmaz sokakta yatan insan çok, evsiz çok. Biz de şu anda çantalarımızı aldık. Başka bir yere gidiyoruz. Çok güzel bir tatil kasabasına gidiyoruz bizimkilerle. 5 saatlik bir yolculuğa çıkıyoruz ama öncesinde karnımızı doyurmamız lazım. Şöyle geldik, güzel güzel şeyler aldık. 600 demek 1 dolar demek dostlar, öyle düşünün. Bunlar hep güzel güzel buranın tatlıları, börekleri. Ben bundan aldım, bir tanesi etli, bir tanesi pollo, tavuklu. Bir tanesi 1 dolardan fazla. Bir tane de empanada aldım. Bir tane de donat aldım. 5 saatlik yolculuk. Bizim elemanlar da burada. İçeceklerimizi de alacağız. Ondan sonra 5 saatlik yolculuğa çıkacağız dostlarım. Ödememizi de yaptık. Şimdi çıkıyoruz ama bir şey göstereceğim. Öncesinde burada sular. Bakın şu suyun fiyatı 870. Yani suyun fiyatı 1,5 dolara yakın. İçecekler daha uygun. Yani içecekler ne kadar diyor? 300, 300, 300 falan fistan. Onu göstermek istedim. Şimdi gidelim marketten içeceklerimizi alalım şuradan. Orada içecekler daha ucuz çünkü.
Costa Rica'nın Tamarindo bölgesine gidiyoruz. Çok güzel sahil kasabası, kıyı kasabası. Tek tek kontrol ediyor şimdi. Hadi abi ya, çok yavaş ya. Yavaş la, şaka gibi ya. Altı üstü bir tane paket koyacaksın ya. Kahvemi içeyim de sinirlerim geçsin ya. Zaten sinirliyim sabah sabah. Oh, kahveyi çok seviyorum dostlar, biliyorsunuz. Buluştuğumuzda kahve içelim. Okay? Gracias. Gracias. Buenas. Otobüsümüze bindik. 50-51, Jesus. There's no 50-51? What does it say? 50, 47, 48, 49, 50, 51, right? I think we are here, guys. Hello. Okay arkadaşlar, şimdi Tamarindo'ya gidiyoruz. Hep beraber gidelim, Tamarindo'yu gezelim. Görüşürüz. Bye bye. Tamarindo'ya geldik. Costa Rica'nın Bodrum'u diyelim. Arkadaşlarla otobüsümüzden indik. Abartmıyorum, kalacak yerimiz yok. Hiçbir yer bakmadık çünkü burası çok kalabalık bir yer. Hostel, mostel internetten de bulmak çok zor. Bayağı kalabalık insanlar, turistler. Artık gideceğiz, tek tek hostellere soracağız. Uygun bir şeyler bulmaya çalışacağız. Eğer bulamazsak da ne yapacağız? Sahilde yatacağız. Çünkü niye? Bedava. En ucuz hostel şu anda bir tane yatak odası, tek oda. Şu anda en ucuz hostel fiyatı 30 dolar. Son bir tane kalmış. Onun dışında başka zaten yok bile. O yüzden yani biraz sıkıntı. Artık bakalım, gidip bir şeyler bulmaya çalışacağız. Sizlere göstermeye çalışacağım dostlar. Tekrardan merhabalar. Tamarindo bölgesi inanılmaz derecede yoğun, turistik. O yüzden hostel bulamadık. Bildiğim bulamadık. Bak şu önde yürüyen bir arkadaş var. Bizim şu Alman'ın çantasını taşıyor hatta. O kampta kalıyor. Sahilde kamp kurmuş birkaç arkadaşıyla. Orada kalıyor. Arkadaşları da bugün çalışıyorlar. Gece çalışıyorlarmış hepsi. O yüzden dediler ki bizim hostelde, bizim yani kampta, çadırda kalabilirsiniz. Biz de oraya gidiyoruz. Artık 3-5 dolar veririz galiba. Bilmiyorum ne kadar vereceğiz. Bak buralar böyle yani. İnanılmaz turistik bir bölge. O yüzden gelmeden önce rezervasyonunuzu yapmanız lazım. Biz öylesine çıktık geldik. Şimdi de böyle 30-40 dolar vermektense ki vermeyi boşa bulamadık zaten, yok. Ama şimdi para vermeden arkadaşın elemanın evinde kalacağız böyle rastgele konuşarak anlaştık. Zaten sizlere göstereceğim dostlar. Hadi bakalım şimdi çadıra gidelim hep beraber sizlerle. Böyle turistik bayağı cillop gibi bir mekan ya.
Tamarindo bölgesine geldik. Bakalım, umarım bu çadır güzeldir. Kosta Rica hakkında ne kadar bilginiz var bilmiyorum dostlarım ama çok güzel bir yer. Doğası, denizleri, her şeyle mükemmel. Sörf yapanlar da var. Bütün bu ülkelerde zaten sörf yapabiliyorsunuz. Hepsinde Guatemala, El Salvador, Honduras, Belize, Costa Rica, Panama, Peru'da da yapılıyor, onu da biliyorum. Hepsinde sörf var. Tam da böyle ormanlık gibi geldik. Karataş'ta ormanlık bölgesi var. Çadırcılar var orada. Çadır kuruyorlar. Daha ucuz biliyor musun? Biz seviyoruz bu hayatı. O yüzden biz de buraya geldik. Geldik, çadırcıları bulduk. Aman kamerayı göstermeyek de. Burada elemanlar böyle oturmuş. Çok tehlikeli. Yani tehlikeli değil ama yani bunlardan her şey beklenir. Onu söyleyeyim yani. Her türlü şeyler yapabilirler. Yoksa vuracaklar, şey yapacaklar değil, öldürecekler değil ama hani alırlar eşyanı. Ona eşyasız kalırsın. Kamerasız kalırsın. Allah göstermiyor. Bak zenginler. Hep Amerikalılar fiyatları burada çoğalttığından dolayı fiyatlar biraz fazla pahalı. Ama yapacak bir şey yok. Gelmişken tadını çıkartacağız artık hep beraber. Hadi bakalım. Güzel yerler ama değil mi? Costa Rica. Vallahi ben şimdilik sevdim. Gayet güzel. Ağaçlık, taşlık yok. Hep kumluk, kumluk bir bölge. Şöyle görüyor musunuz değil mi? Baya baya. Çadırın kötü yanı da şimdi tuvalet olayı, banyo olayı. Bu hafta da burada şey varmış. Festival varmış. Ama festivalin girişi bir haftalığı 350 dolar. Sadece 3 günlüğü cuma, cumartesi, pazar 240 dolar. Sabah başlıyor. Durmaksızın 24 saat yani. Ama gitmeyeceğiz, fazla pahalı. Gerek yok. Bir de bizler o kadar parti marti seviyoruz meviyoruz da. Öyle 7-24 yapacak tarzında değil. Tam çadırcılar bölgesine geldik la. Maceraya bak. San Jose'den başladık. Bizim elemanlarla takıldık. Yemeklerimizi yedik. Sonra da otobüsümüze bindik. Tamarindo'ya geldik. Yeni izleyenler, yeni görenler için söyleyelim. Ben Gezgin Gökhan, dünyayı geziyorum dostlarım. Gezmeye çalışıyorum, öyle söyleyeyim. Gezerken de bunları videolara döküp sizlere Instagram'da, YouTube'da paylaşmaya çalışıyorum. Destek olursanız kanalıma abone olur. Yorumlarınızı da yorum kısmına bırakırsanız gerçekten sevinirim. Ben aynı zamanda Amerikalıyım. Amerika'da 10 sene falan, 10 senedir yaşıyorum ama şu anda dünyayı geziyorum. Amerika ile ilgili ne tarz sorunuz olursa olsun her daim bana Instagram'dan yazın. Ama kanalıma abone olun. Hepinize cevap verir, yönlendiririm. İnsanlar zaten biliyor. Ben herkese cevap vermemle ünlüyüm. O yüzden dostlar bana yazabilirsiniz. Tekrardan çadır bölgesine hoş geldiniz diyelim ve videomuza tekrardan geçiş yapalım. Vallahi çadırcılar bölümüne geldik. Süper. Ucuz. Galiba oraya 5 dolar vereceğiz, 6 dolar. Az önce bizim İspanyol konuşuyordu da elemanla. Şurada bak, çadırlarda kalacağız. Çünkü en ucuz bulduğumuz yer en ucuzu 25 dolar falandı. Bir de ayrı ayrı odalarda, yani beraber kalamayacağız. Hem 25-30 dolar vereceğiz, aynı odada kalmayacağız. Hem de pahalı burası. Sahilin dibinde, hem de 5 dolar. Bence gayet uygun dostlar. Burası böyle. Şimdilik biz odamıza yerleşelim. Sonra tekrardan muhabbet ederiz dostlar.
Hostelimizi sizlere göstereyim.
Come on!
<laughs> Hostelimizi göstereyim sizlere. Kaldığımız hostel. Bir saniye. Bu gece burada kalıyoruz. Benle Alberto burada. Burada da Oliver'le Andy kalacak, ikisi beraber. Çadırlarını yapıyorlar. Bu gece buradayız dostlar. Çadırımız bu. 8 dolara anlaştık. 8 dolara okey verdiler. 5'ti ama 8 oldu. Yapacak bir şey yok. Bir şey olmaz. Çadır hayatı. Denizimiz karşıda. Hemen size en iyisi değil ama yapacak bir şey yok. Yapacak hatta hiçbir şey yok. Tuvaletimiz, banyomuz en iyisi değil. Çadır hayatı bildiğin ya. Şöyle tuvaletimiz, lavabomuz. Hafif göstereyim şöyle tuvaletimiz de var en azından. Banyomuz da var şurada. Görmeye gerek yok. Aman aman temiz değil zaten. Karşıdalar. Yine havlu mavlu zaten yok. Ama eşyalarımızı, önemli eşyalarımızı koyacağımız yerler var. Şurada eşyalarımız. Mutfağımız var. Yemek yapabiliyorsunuz. 8 dolara bence böyle bir bölgede, hay, hola, 8 dolara böyle bir bölgede zaten bulmak bence zaten şanslı. Biz de bulduk. 2 geceliğine anlaştık. 16 dolar verdik. Costa Rica parasıyla buradayız. Bakın zaten dolu, cıvıl cıvıl. Denizimiz de karşıda. Sizlere göstermek istedim. Hostelimiz bu şekilde. Yani dediğim gibi bir gün bir yerde, bir gün bir yerde. Bazen hostelde, bazen otelde, bazen özel otel odasında kalıyoruz. Hindistan cevizleri. Burada da ateş yakıyorlar galiba. Öyle bu gece de buradayız. Bak çadırcılar var zaten. Ondan sonra cığıma gideceğiz şimdi. Hem town'ı gezeceğiz, etrafı gezeceğiz. Surf yapar mıyız bilmiyorum. Belki yarın güzel bir video yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Let's go. Hadi gidelim. Markete gidiyoruz. Alberto, doğum günü hediyesi. Alberto'nun doğum günüydü. Hediye aldık arkadaşlarla birlikte. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Alberto.
2 days later, but
Happy birthday to you. <laughs> Bu sana aldık. This is for you brother. Terlik aldık. Arkadaşlar Alberto'nun doğum günüydü. Bizim arkadaşlar da beraber üçümüz birleştik. Terliği vardı. Terliği yırtıldı. Öyle olunca da şuna bir tane terlik aldık. Çünkü bildiğin ayakkabıyla geziyordu.
that's perfect. Perfectly.
Perfect, süper. Aldık. Fiyatını da söyleyelim. El Salvador'dan aldık. 6 dolara aldık arkadaşlar. Öyle hediye.
With them.
Hermano güle güle kullan.
I love them.
<laughs> Güle güle kullan hermano.
Thank you guys.
Şu an bir kafeye geldik. Bakıyoruz da öyle kısa bilgi edinmek. Burada da vegan yemekleri var dostlar. Fiyatlar da 5500. Bu 5500'ü 600'e bölün. Fiyatı da o kadar işte. Ne yapıyor? 10 dolar neredeyse. Oh. Pura vida. Burada herkes merhaba, nasılsın, iyi misin, nasıl gidiyor, kötü, güzel, çirkin, her şey için pura vida diyorlar. Pura vida. Pura vida. Fiyatlar dostlar, fiyatlara bakalım.
And the burgers.
Fiyatlarımız 8 dolar. 8 dolar.
8 dolar. Süpermarkete geldik. Burada da ne yazıyor? Pura Vida. Her tarafta Pura Vida. Yani ne güzel hayat artık. Nasılsın? İyi misin? Merhaba. Şurada da Handlebar. Handlebar neresi? Benim Amerika'da Four Seasons'ta 4-5 sene garsonluk yaptığım yer. Handlebar. Four Seasons'ta ama tabii ki. Costa Rica'da değil. Gayet güzeldi. Orada para basmıştık zamanında da. Artık devir değişti tabii ki. Şimdi artık sonra menajer olduk. Bir şeyler olduk. Sonra yatırımcı olduk. Şimdi de dünyayı geziyoruz. Costa Rica'dayız. Ne diyoruz? Pura Vida. Amerika'da olan her şey burada da var. San Pellegrino, LaCroix, Ocean Spray. Hepsi, bütün bu içecekler Amerika'da var. Çünkü Amerika'nın etkisi çok fazla ve burada %70 turist Amerikalı, biliyor muydunuz? Marketteyiz şu anda. Nerede bizim elemanlar? Ha, buradaymış. Costa Rica'nın Tamarindo bölgesini gezmeye devam. Araba kiralamaya gidiyoruz. Yani gideceğiz, bakacağız fiyatlar nasıl, iyi mi, yüksek mi? Hep beraber arkadaşlarla. Çünkü biz şu an 5 kişiyiz. Araba kiralama durumumuz var. Araba kiralarsanız daha iyi. Çünkü niye? Etrafı gidip gezebiliyorsunuz. Çünkü yakın burada plajlar var. Arabanız olursa çok daha rahat gidip gelebiliyorsunuz. Bize geldik. Araba şurada rent a car var da bizim elemanları kaybettim ben. Her zamanki gibi. Araba bulursak uygun bir fiyata kiralayacağız. Bakalım. Ama arkadaşlar nerede bilmiyoruz şu an. Nerede benim arkadaşlar? Buradalardı da çıktılar bizim elemanlar. What happened?
Expensive.
Geldik Alamo Enterprise National. How much is it?
Like 200 per day.
$200? Two?
I got it in San Jose for like $50 a day.
Shit.
Like a 4x4.
Yeah.
Like a fucking Corolla, 200 per day. That's crazy.
$200 arkadaşlar, 200 dolar günlüğü.
Ah, that's just
Bence yani çok çok pahalı. Bak Costa Rica'ya bakın, turist. Amerikalılar doldurmuş burayı. %70'i Amerikalı turist. 200 dolar ne ya? Türkiye'de 200 dolara ne tutarsın? 2 milyara günlük. Land Rover tutarsın herhalde. Yani her taraf turistik böyle, görüyorsunuz insanlar falan böyle. O yüzden biraz pahalı, biraz değil bayağı pahalı. Çünkü San Jose buranın başkentinde günlük 50 dolar. Bizim Alberto çünkü bizden önce zaten buradaydı. Kiraladı. Şimdi buraya gelip soralım.
Dos, tres, cuatro.
150'den başlıyor ama sigorta yok. Sigortayı da işin içine koyunca ne olacak? 200 dolar olacak neredeyse. 180-190, yani buralarda da pahalı. O yüzden başkentteyseniz San Jose, oradan kiralayıp buraya gelmek daha mantıklı. Çünkü burası turistik olduğundan dolayı fiyatlar yüksekten başlıyor. Sanırım araba kiralamayacağız. Bizim arkadaş vejeteryan, kızarmış muz dostlar bak. Kızarmış muz görüyor musunuz mu? Burada böyle kızartıp yiyorlar. Şekerli şeye benziyor. Haşlanmış patatesi. Güzel. Onu da yiyeyim mi? Okay, are you gonna eat this too, right?
Yeah, eat it.
You sure?
Yeah, I'm full.
Thank you.
And I'm not that fan of plátanos. Sometimes yes, but not all the time.
Yiyebilirsin öyle. Ben de yiyeceğim. Kaldığımız çadırlar zaten göstermiştim az çok. Benle Alberto kalıyoruz. Şöyle.
Yan yana. Almanlar da yan yana. Yapacak bir şey yok. Gayet güzel. Tam da şurası sahilimiz. Şimdi gideceğiz. Yüzeceğiz biraz. Böyle dostlarım bak çantalar tam çantacı olduğumuz çok belli. Yerlerde kimse bir şey umursamıyor. Öyle. Hadi gidelim plaja. Biraz da plaja bakalım Costa Rica'da. Arkadaş da benim şey yapıyor, resmini çekiyor galiba. Şu atlarımız, at turu yapabiliyorsunuz. Ne kadar biliyor musunuz fiyatı? Bir saatliği 65 dolar. Şaka gibi. Evet, Costa Rica çok pahalı. İnanılmaz turistik. Amerikalı turist, Kanadalı turist. Biz de elemanlar resim çekilmeye çalışıyoruz. Wow, çok sıcak arkadaşlar. Nasıl plajlar nasıl? Güzel değil mi? Sırf kum. O bak diyor ki spear fishing. Görüyor musun? Fish. Balık tutabilirsiniz diyor. Okla mokla oluyor ya. 350 dolar. Oha. La bir tövbe tövbe. Çok güzel değil mi? İnanılmaz. Karayiplerdeyiz dostlar. Bak her tarafta Hindistan cevizi. Ya. Herkes bak içkisini içiyor, takılıyor. Plajda serbestçe. Bütün turistler. Şurada masaj da yaptırabiliyorsunuz. Nasıl ama şu anın güzelliğine bak. Çok güzel ya. Olmazsa olmazımız zaten palmiye ağaçlarımız. Mükemmel. Costa Rica çok güzel. Biz de hostelimize gidiyoruz şimdi. İnanılmaz sıcak, inanılmaz. Şuradan bir tane masaj mı yaptırsam kendime? Ha, ne dersiniz? Şurada masaj yapıyorlar. 3 gecedir burada kalıyoruz arkadaşlar. 3 gecedir ve her gece de şurada ileride bonfire İngilizcesi ne derler? Ateş yaktık. Çok da güzeldi. Bak şurada size bir şey göstereceğim. Ne diyor? Bak görüyorsanız orada levhada timsah çıkabilir diyor. Sordum hakikaten var mı? Yani görülmüş, daha önce o varmış, gelmiş gitmiş. Bak krokodil görüyor musun? Şöyle sazlık. Şu anda yok. Burada gelip gidip yüzüyorlarmış. Bu taraflara gidiyorlarmış. Ada mada falan. Başka adalar var ya. Sonra geri geliyorlarmış. Şurada böyle takılabiliyorlar. O yüzden dikkatli olmak lazım. Bu taraflarda her gördüğün suya, nehire, denize girmeyeceksin. Öncesinde bir soracaksın kesinlikle ve kesinlikle. Yoksa ne olur? Timsaha yem olursun arkadaşlar. Okey? Arkadaşlar resim çekmeye çalış. Okey. At sürüyorlar. Burada bayağı büyük bir atraksiyon. Gelip atlarınızı kiralıyorsunuz. 65-70 dolar mıydı? Neydi saati? Sonra gezebiliyorsunuz bu şekilde. İnanılmaz insanlar var. İnanılmaz turist var. Buralara gelip birilerini bulabilirsiniz yani.
Costa Rica'dayız. Bildiğiniz gibi şu an Diego'nun mekanındayız. Diego bize yemekler getirdi. Şöyle olmazsa olmazımız zaten. Bean var burada. Frijoles. Pirinçimiz var. Balık. Bu pirinç pilavı, salata. Same thing. Bu da tavuk. O tabakta aynısı. Bizim kız ne almış? O, bu da aynısını almış. Hepsi aynısı. Bu tabak tanesi dostlar 6 dolar, 6,5 dolar bir şeyler. Ben de ne aldım bugün? Tavuk çorbası. Bak şöyle tavuk çorbası aldım. Tavuk var içinde. Göstereyim şöyle bak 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 bak. Her şey var. Muz var la. Burada sürekli muz yiyorlar. Zaten olmazsa olmaz biliyorsunuz. Şu var. Bir de bu ne la böyle? Şöyle. Yanında da pirinç pilavı var. Şimdi ben bunu yiyeceğim. Eğleneceğim. Bunun fiyatı da arkadaşlar size söyleyeyim. 6 dolar bir şeyler. Ama güzel. Tadına bakayım dur. Güzel, çok güzel. Lezzetli. Genelde böyle biz gittiğimiz zaman yerel yerlerde kalıyoruz, restoranlarda kalıyoruz. Gayet güzel, ucuz ve çok lezzetli dostlar. Bir de Diego'yu çok sevdik. Diego aslen Kolombiyalı ama buraya yerleşmiş. 20-25 yıldır burada yaşıyor. Restoranı var. Gayet güzel. Böyle bak size ne göstereceğim. Her tarafta bunu yiyorlar. Muz, kızartmış muz ama patates gibi. Görüyor musun? Şöyle. Burası da restorantımız. Şöyle insanlar var. Oh. <laughs> He has a GoPro'su var. O da herkeste GoPro var. Bende de GoPro var arkadaşlar. Öyle yapacağız. Şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Hadi bakalım. Yemeğimi yiyeyim ben. Yemeğimizi yedik. 3000 Costa Rican parasını ödedik. Ne kadar yapıyor? 6 dolar falan yapıyor. Şimdi de kahve ikram etti. Sağ olsun bize. Kahvemizi içiyoruz. Diego buranın sahibi. Kolombiyalı aslen. Buradan sonra çıkacağız. Bu şehri terk ediyoruz bugün. Başka yere gidiyoruz. Şimdi güzel yerlerden devam edelim. Resmen ormanın içinde kalıyoruz. Geldik. Eşyalarımızı alacağız. Valizlerimizi alacağız. Sırt çantalar. Ondan sonra başka yere gidiyoruz arkadaşlar. Nereye gidiyoruz biliyor musunuz mu? Liberia diye bir yer varmış. Liberia. Sizlere göstereceğim zaten. Burası da çadırcıların olduğu, fakirlerin olduğu yer. Hatta paraları ödemedik. Bazı hatta diyoruz ki paramızı ödemeden kaçsak mı? Bizimkilerle az önce öyle konuşuyorduk. Belki direkt kaçarız. Ama sahipler burada genelde buradalar. O yüzden öyle bir şey yapamayız. Eşyalarımız da böyle. Oo, hemen kaçalım paramızı ödemeden. Hemen kaçalım, Liberia'ya gidelim arkadaşlar. Hostelimizden çıktık. Tamarindo bölgesinde 2-3 gün kaldık. Gayet güzeldi. Şimdi bizimkiler de geliyor. Güzelliğe bak. Mükemmel. Gidiyoruz. Otobüsümüz var bir saate. Ama öncesinde bir şeyler alacağız. Bir şeyler yiyeceğiz. Marketten sonra da otobüsümüze bineceğiz. Gideceğiz dostlar. Hadi hep beraber gidelim.
Tamarindo'dan çıktık. Şimdi hostelimize geldik. Hostelimizin adı da arkadaşlar Pura Vida Hostel. Çünkü niye? Costa Rica'da herkes Pura Vida diyor. Hostelimiz şöyle. İçeri girdik. Şurada ödedik. Resepsiyon. İçeri girdik dostlar. İnsanlar burada takılıyor. Yemeklerini yiyor. Şurada eşyalarınızı saklayabiliyorsunuz. Şöyle açık bak, gayet büyük. Bildiğin buraya valiz bile sığar yani. Sıkıntısız bir şekilde. İnsanlar burada takılıyor, ediyor. Burada biliyorsun hamaklar falan var böyle. Ondan sonra bizim de odamız şurası. Ta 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 tam. Hop hop. Bizim de odamız burası. 5 kişilik ama biz 4 kişilik. Direktmen bütün odayı kiraladık. Yatak, yatak, Oliver, yatak. Bu da benim yatağım. Shower'ımız da bize ait. Banyomuz bize ait. There is someone there? Andrea, are you there? I'm making a video.
Okay, bye, Andrea.
I am making a video.
See you.
<laughs> Andrea bizim Alman arkadaş şu an tuvalette.
Bye bye.
O yüzden böyle geldik, buradayız, Liberia bölgesindeyiz. Buraları keşfedeceğiz. Sizlere zaten adım adım böyle her şeyi gösteriyorum arkadaşlar. Odaya ne kadar ödedik? Özel odaya ne kadar ödedik? Bir saniye.
Liberia.
Bu odaya arkadaşlar toplamda 55 dolar ödedik ama normalde 5 kişi olmamız lazım. Arkadaş gelmedi ama o ödediğinden dolayı kişi başı 11 dolar ödemiş olduk bu güzel odamız için. Şimdi gideceğiz. Bir şeyler yiyeceğiz. Karnımız çok aç. Hadi gidelim. Restoranttayım. Şu anda Türkçe. Bizim bildiğin Türk dizileri arkadaşlar. Türk dizileri Costa Rica'da, bütün Güney Amerika'da her tarafta çok ünlü. Şaka gibi herkes oturmuş izliyor. <laughs> Costa Rica'ya gelip de yemek yerken Türk dizisi izlemedim de demem artık. Oh ne güzel. Çok seviyorlar la. Costa Rica'da Çin mutfağını deniyoruz dostlar. Şöyle bir şeyler aldım. Tavuklu pasta gibi bir şeyler. Yeşillik falan filan da var. Gayet güzel duruyor. Şimdi ben bunu yiyeceğim. Fiyatı ne kadar bunun? 5 dolar. Yani biraz pahalı biliyorum ama yapacak bir şey yok. Ama çok lezzetli. Ve ne yapıyoruz? Türk dizisi izliyoruz. Yemeğimle beraber Türk dizisi dostlar.
Costa Rican food.
Bu da arkadaşın. Bu da Alberto'nun.
I don't know.
It's also
Yeah, it's really German.
Bu da bizim elemanın.
Mine's so small and mine's so.
It's like big.
Oh, it's ketchup.
<laughs>
Does it have anything else or no pasta?
Andrea salsa yerine ketçap yedi.
No.
Nothing, man, nothing.
<laughs> Ortaya karışık güzel bir video yapmaya çalıştım. Tamarindo'dan, Liberia'dan. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğenir, destek olursanız çok çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.